Ülkemizin zor günlerden geçtiği bu süreçte her S T K gibi biz de üzerimize düşeni yaptık. Kızılay'la işbirliği içinde bugün yaklaşık üç yüz ünite kan vereceğiz. Ben öncelikle bu güzel tabloyu oluşturan bütün hemşerilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İşbirliği içinde Kızılay'ımıza her zaman gibi teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz. İnşallah açacağız.
İnşallah açacağız. Ben de açacağız diye düşünüyorum. Kadın Kolları Başkanımız da burada. Kadın Kolları Başkanımızı da alalım biz bu tarafa doğru.
Arzu Hanım.
Arzu Hanım.
Efendim?
Evet, sizi de buraya alalım. Ellerin sayfasından yayındayız.
Hoş geldin.
Şu an kalabalık bir kitleye güzel bir hitabımızı yapacağız.
Arkadaşlar bir form alıp bir masa yapın kendinize.
Ee, güzel bir organizasyon. Siz de başından beri yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz. E, sayfamızdaki takipçileriniz neler söylemek istersiniz?
Adnan abi senin telefonun.
Şöyle takipçilerimizin hepsine merhabalar diyoruz. Bugün çok güzel bir organizasyonda buradayız.
Efendim?
Ee, hepimiz Kızılay'a bağışta bulunmak için geldik.
Alo.
Kan stoklarımız tükenmek üzere. Ee, bağış yapabilecek bütün herkesi bugün veya başka zaman yapılacak olan organizasyonlara davet ediyoruz.
Aleykümselam Halil abi. Teş Teşekkür ediyorum.
Hep birlikte Kızılay'ımıza yardımcı olalım inşallah.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Biz SİYAD olarak da üzerimize düşen görevi en iyi şekilde yapmaya hazırız.
Allah razı olsun abi. Tamam.
Her daim de yapıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Merkezimiz adına hem de e, bu hemşehrilerimiz adına hem listelemede hem de Kızılay'da olan tüm bağı sağlayan e, bir başkanımız Adem Bulut Başkanım.
Ramazan tadını almadım.
E, hemşehrilerimiz e, şu anda hala soranlar var tabii ki ama e, bunu tabii ki bugüne bağlamamak gerekiyor.
Ramazan'da milleti ziyarete gidiyorduk en azından. Yoksa başka türlü de gidemiyoruz.
E, ilerleyen günlerde herkes gidip e, Kızılay'a bağışını yapabilir kan stoklarımızda.
Tabii.
Biz sadece dernek olarak, e, SİYAD olarak bir öncü gördük SİYAD'ımızı. Bugün de gelmek isteyenlerle buradayız.
Şey, e, Selahattin Başkan da şeyleri getiriyor değil mi?
Yaklaşık üç yüz ünite dedi Selçuk Başkanım.
Evet.
Ama asıl şey sayıyı tam alabiliyoruz mu sizden?
üç yüz on beş resmi başvuru var şu anda bu akşam için. Ee, ama daha sonradan da arayıp biz gelmek istiyoruz diyenlere mesela bugün öğleden sonra çok kişi oldu bu konuda.
Mustafa Başkan. E, hocama şuraya bir masa yaparız yemekten sonra. Tamam mı?
Bugün öğleden sonra itibariyle biz artık herkese örnek mesajları ataraktan siz bu alana gelin, bir şekilde biz buradan sizin kanlarınızı alacağız dedik. Yani üç yüzün üzerine çok rahat çıktık. Öyle zannediyorum dört yüzde buluruz bugün burada kan ünitesi olarak.
Biz de inşallah diyoruz. Ee, peki Siz ilk etapta bu olaya girdiğinizde e, talep Kızılay'dan geldiğinde veya siz, biz, biz mi talep ettik?
Şimdi Kızılay'ın zaten şu anda yurt genelinde bir kan sıkıntısı var. Bu bilinen bir gerçek. Yani Kızılay bütün mecralarda bu şu anda kanla alakalı olan bu sıkıntılarını dile getiriyor. Gerek sosyal medyadan olsun, gerek S M S'lerle, gerekse sosyal medyadan olsun. Ee, bu alanda da işte Sayın Genel Başkanımızın e, Kızılay'la olan yakın ilişkileri neticesinde e, bir dostane bir arkadaş ortamında bu konu gündeme geliyor. Sayın Genel Başkanımızın da bu çalışmada beraber çalışılabileceği, e, Sinopluların da bu konuda duyarlı olacağını Kızılay yetkililerine söylüyorlar. Bugün bu şu an bu alanda e, Kızılay bize özel olarak bu tertibatı yaptı. E, bizim vermiş olduğumuz sayıya göre şu anda burada bir hazırlık var. Kızılay şu anda Sinoplu için burada bu alanda. Gönüllü Kızılay çalışanları, Kızılay'ın kendi sorumluları, işte bölge sorumluları buradalar. Öyle zannediyorum biz bugün burada e, şu dönemde bir ilki başaracağız, ilki yapacağız. Burada tabii katkı sunan, bu alana gelen, gelmek isteyip gelemeyen bütün Sinopluların emeği var. E, bu zor süreçte şu anda Kızılay'a ciddi manada bir destek sağlıyoruz. İstanbul'da günlük kan bağışı normal zamanlarda bin. Ben bunu Kızılay'da çalışan kişilerle görüştüğümde öğrendim. Biz şu anda bugün üç yüz elli dört yüz taneye yakın kan bağışında bulunabilirsek İstanbul'daki normal zamandaki günlük ihtiyacın hemen hemen yarısını veya üçte birini karşılamış olacağız. Bu anlamda SİYAD'ın bu çalışmasını ben önemsiyorum. Destek olan, katılan bütün Sinoplulara da teşekkür ediyorum. Herkese selamlar sunuyorum.
Başkanımıza. Başkanım öncelikle e, hayırlı olsun diyelim. E, güzel bir organizasyon oldu, oluyor şu anda. Önce sizin duygularınızı bir alalım.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, Beykoz'dan, Kartaca'dan tüm bizi seven hemşerilerimize saygılarımızı, selamlarımızı iletiyoruz. Derneklerimiz, Anadolu yakasındaki tüm derneklerimizin destekleriyle, Kızılay'ımızın işbirliğiyle kan bağışı programına geldik. Hem de önemli bir hizmeti e, icra etmiş olacağız. Ben katılım sağlayan, destek veren bütün hemşerilerimize, Genel Başkanımız SİYAD'ımız adına teşekkür ediyorum. İnşallah bu hayırlı hizmet herkese nasip olur. Tüm hemşerilerimizi de fırsat buldukça kan bağışı vermeye davet ediyorum.
Sayıya ulaşacağız galiba. E, bu talebi biz de Adem Başkanımıza da sorduk da. Talep olarak e, Kızılay'ın gerçekten sıkıntısı var. Evet. Ve siz de bu işe e, tabii ki gönül vererek hızlı bir şekilde başladınız. Ve SİYAD'ın seçiminden sonra e, en büyük aktivitelerden biri de şu an bu çok bu kısa zaman içerisinde. E, takipçilerimize neler söylemek istersiniz?
E, ben e, tabii buradaki şu anda buraya gelen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. E, hepsi Gebze'den e, Tuzla'dan, e, Pendik'ten, İstanbul'un her ilçesinden buraya geldiler. E, bizim e, tabii e, kan vermek e, ülkemize bir vefa borcumuz. Çünkü kanın başka bir e, şeyi yok, üretimi yok. Kan insanda. E, fakat e, biz e, ilk başladığımız günden beri e, biliyorsunuz burada da şu anda kan verenlere biliyorsunuz bir tane kupa, e, bir tane ayıcık, e, bir de e, işte Kastamonu e, saray helvası ikram verilecek.
Haberimiz yoktu.
Evet.
<laughs>
Şimdi yok kan verenler torbalar elinde olduğu zaman onun işi var.
Evet.
Şimdi şimdi e, şöyle bir olay var.
Bir tane yakalarız şimdi.
Biz e, bu işe başladık başlayalı. E, Kızılay e, Beykoz Şubesi Saadettin Bey bize hep destek oldu. Biliyorsunuz bütün kolilerimizle beraber ayıcıklarımızı verdik.
Aynen öyle.
Şimdi e, işte giysilerimizi veriyoruz. Onlarla beraber ayıcıklarımızı gene verdi.
Gene.
İşte inşallah bundan sonra da e, Kızılay'ın e, kapısı bizim kapımız olarak görüyoruz. Ve Allah nasip ederse e, dirsek teması olarak e, çalışacağız. E, güzel çalışmalar oluyor. Ama e, şuradaki şu tablo, e, ben hatta şunu söyledim Kızılay'a, dedim ki ya şu Ramazan bitsin, Ramazan'dan sonra daha geniş bir organize yapalım. E, Kızılay'dan şöyle bir şey geldi. Dedi ki, dediler ki şu anda vereceğiniz iki yüz ünite kan başka zaman vereceğiniz bin ünite kandan daha değerli dediler. Biz de hemşerilerimize güvendik. Allah razı olsun, hemşerilerimiz de bizi mahcup etmedi. Gördüğünüz gibi çok güzel bir tablo var.
Evet başkanım.
Herkes formlarını dolduruyor, kanlarını veriyor. Ee, inşallah e, bu, orada oradaki üniteler çoğaldıkça e, SİYAD'ın e, oradaki e, işte sicili de Kızılay'da biraz daha yükselecek inşallah.
İnşallah. Bu kısa sürede üç yüz on yedi net sayıya ulaşmışız ama e, dün akşamdan itibaren bugün, bugün de gün içerisinde e, genel merkezimize ulaşanlarla birlikte dört yüzü bulduğumuz söyleniyor.
dört yüzü, dört yüzü buldu, evet.
E, bence şu zor süreçte ve şu kısıtlamayla birlikte muhteşem bir sayı olduğunu düşünüyorum başkanım ben. E, gerçekten emeği geçenlere tekrardan teşekkür ediyoruz diyorum. Ufuk Başkanım, uzaklaşma fazla.
Ben Ramazan'da şu programı e, yapmak ayrı bir cesaret ama buraya gelip kan vermek de ayrı bir cesaret. Onun için ben bütün e, Sinop camiasını kutluyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Siyad'ımızın genel Siyad'ım
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.